Merhabalar arkadaşlar. Yanımda Nilda var. Ee, biz video, e, YouTube'a video paylaşıyoruz.
Aynen çekiyorduk.
Ama
Sonra bir baktık altmış dokuz iken altmış dört oldu Asya'nın abonesi.
ya e, evet yani üzüldüm. Lütfen abonelikten çıkmayın. Hatta arttıralım. Bin, bin aboneye özel rutin yaparız.
Bir yüz aboneye özel hatta.
Aa evet. Her şeyi yaparım sizin için arkadaşlar. Yoruma ne gelirse yaparım. Dünyayı alırım sizin için. Sadece like atın, abone olun yeter.
Arkadaşlar bak yüz abone yüz abone olduğumuzda ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ada turu yapalım sonra.
Evet, adayı turlayalım. Ondan sonra tek renk challenge yapalım.
Aa, biz tek renk challenge yapmıştık, onu pembesini yapalım mı?
Zaten pembe yaptık ya.
Aa, başka bir renk. Arkadaşlar yorumlara istediğiniz rengi yazın.
İstediğiniz rengi yazın.
Biz de uygunsa yaparız.
Evet yani renk uygunsa. Ama arkadaşlar lütfen abone olun.
Oo, hatta istiyorsanız buldum. Renkleri hiç önemsemeyelim. Direkt ada turun, ada turunun içinde rengarenk renkli yemek challenge yapalım sence?
Evet evet fark etmez.
Yani arkadaşlar istiyorsunuz renkli, istiyorsunuz renksiz, istiyorsunuz gökkuşağı renkleri.
İsterseniz um, bir gün Michael Jackson'ı taklit edebiliriz ya da XXXTentacion'ı.
Michael Jackson hem e, şey var, şapkası var bizde, eldiven de bir tane.
Evet, Michael Jackson'ın eldiveni şapkasında benim videolarım.
Ama başka renkte.
Evet, eldivenleri başka renkli ama şapkasının rengi aynı.
Benim ikimizin şu eldiveni aynı.
Aha.
Tek takıyoruz çünkü Michael Jackson da tek takıyor.
Hı hı.
E, bir de arkadaşlar benim şapkam altın rengi, aslında şapkası gümüş rengi.
Evet.
Ama olsun, sonuçta altında gümüş yakın renkler olduğu için Asya'yız.
Ee, Michael Jackson taklit edebilir sizin için ama bir şartımız var.
Şarkısını da şarkı
Hatta size rap yaparız, klip çekeceğiz biz sizin için.
şarkıda çıkarabiliriz ama
Bu arada şaka değil, rap çekeceğiz. Yani rap değil de klip.
ve hatta hmm, yani yüz, ama buna bir şart var. yüz abone olmak. Hatta XXXTentacion'u taklit etmekte Irmak'tan da biraz yardım isteyebiliriz.
Evet.
Çünkü onun XXXTentacion'un üstleri falan var. O daha iyi XXXTentacion'u biliyor. Rap falan yapıyor XXXTentacion. Aa, rap için.
Şarjım maalesef. Arkadaşlar siz lütfen neden bize abone olmuyorsunuz? Yoruma yazar mısınız? Tabii bu videoyu izlersiniz.
Evet, lütfen.
Arkadaşlar lütfen abone olun.
Yani aslında şu yüz hedefimiz yüz gibi ama yani altmış dördü de geçti. Mesela
Ya tamam, sonra değil yüz yapamıyorsanız doksan dokuz yapın. <laughs>
yetmişte yapabilirsiniz, seksende yapabilirsiniz.
Evet.
Çünkü bunlar büyük sayılar yani biz illa yüz yapın demiyoruz. Ama arkadaşlar lütfen abonemizi artsın. Lütfen, çok üzüldük. Bugün bir baktık altmış dokuzdu, kaç olmuş arkadaşlar, altmış dört olmuştu.
Arkadaşlar ben bir sürü videolar çektim. Onu YouTube'a yayınlarım. İsterseniz izlersiniz. Ee, şimdilik bu kadar çekiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. İyi seyirler. Görüşürüz.
Görüşürüz.